Ve ikinci yarı başlıyor. Gül City başladı bu sefer ikinci yarıya. Süleyman. Eren. Oynadı, verdi pasını. Enes izin vermedi orada Gül City'de. Çağatay iyi sıyrıldı. Veremedi pasını orada. Emirhan. Yeniden verdi. Enes. Süleyman. İbrahim dokunamadı orada. Eren kaptırdı topu İbrahim. Şimdi karşı karşıya İbrahim verdi pasını. Son anda savunma girdi araya. Korner. İbrahim kaleye vurdu, İbrahim direkten döndü. Eren. Oynadı Seyit. Güzel bir pas. Enes izin vermedi. Enes mükemmel müdahale etti orada. Şimdi kaleye doğru vuracak mı? Verdi pasını. Süleyman izin vermedi bu sefer defansta. Kaleye bir şut. Yine Enes'ten döndü. Süleyman kafasıyla uzaklaştı. Çağatay da aynı şekilde. İbrahim Utku'ya bıraktı. Utku. Utku verdi Mert'e. Mert karşı karşıya. Mert verdi. Utku'nun vuruşunda 8-2 oldu maç. Gül City Boz karşısında. Utku. Utku'nun boş kalede vuruşunda 8-2 maç. 8-2 önde Gül City. Eren. Uzun oynadı şimdi Utku. Çağatay. Çağatay baktı kaleye. Çağatay kaleye vurdu Çağatay. Çok iyi çıkardı kaleci. İbrahim. İbrahim Enes'e doğru. Enes vurdu kafayı Enes. Kalecinin üstüne korner. İbrahim çok iyi orta açtı. Enes'i duydu orada. Mert. Çağatay. Mert ortaladı. Enes yükseldi. Hacı gitti top. İkisi dokunamadı topa. Bir top orada İbrahim'e çarptı top.
Verdi pasını Seyit orada. Eren top istedi. Emirhan. Emirhan çekti topu. Emirhan verdi pasını Enes. Enes bugün kademede izin vermiyor kimseye. Eren aldı. Enes yine Enes. Taç.
Faul kullanıyorsun. Faul kullanıyorsun. Eren. Faul. Sen yaptın, evet kullanıyorsun.
Utku orada. Faulü kullandı. Süleyman. Çağatay'a.
Oyun, oyun, oyun.
Çağatay. Devam dedi Çağatay. Faul bekledi hakem.
Devam et, devam et. Sakatlıklar
Sait. Eren. Eren yine aldı Eren. Verdiler pasını. Muzo'dan Emirhan. Çağatay sıkıştırdı onu orada. Emirhan iyi döndü. Taç Gülstin'in.
Emirhan son müdahale sana, itiraz etme. Kırmızı yersin.
Çağatay. İbrahim.
Oyununa bak.
İbrahim baktı kaleye. İbrahim kaleye vurdu İbrahim. Üstten dışarı top. 5. golüne yaklaşıyor İbrahim.
Oyun heyecanlıyla anlamıyorum. Allah sana.
İbrahim'in önünde kaldı top İbrahim'in. Dışarı attı top İbrahim.
Dakika kaç?
5.
Tamam.
Uzun bir pas orada Emirhan'dan. Sait ayak koydu Sait. Oyunu tutamadı topu. Çağatay döndü. Enes. Çağatay. Utku. Ayak koymadı orada Utku. Uzun bir top orada. İbrahim'in baskısı var. Şimdi Eren. Eren. Arkasında Emirhan aldı. Emirhan. Emirhan orada. Sait'i düşündü ama Enes izin vermedi. Enes yine izin vermiyor. Emirhan döndü. Pası yerinde değil. Çağatay. Çağatay. Sıyrılamadı Emirhan'dan. Emirhan. Emirhan veremedi pasını. Burada müthiş bir baskı yapıyor Gül City. Arkasında Eren var. Eren'e doğru. Kaleciden hatalı bir top.
Semih. Semih verdi. Süleyman iyi sıyrıldı Süleyman. Süleyman. Utku'ya verdi. Utku. Enes'i düşündü Utku. Savunma girdi araya. Çağatay. Çağatay'dan Mert. Mert. Mert'ten Çağatay. Çağatay'a baktı kaleye. Çağatay vurdu kaleye. Direkten döndü. Arka direkten döndü top. Out. Orada uzun bir pas. Kimse yetişemedi topa. Semih'in kontrol ettiğinde out'a çıkıyor top. Enes uzun gönderdi Enes. İbrahim indirdi. İndirmeye çalıştı orada İbrahim ama Süleyman yetişemedi topa. Taç kullanacak Boss FC. Utku. Utku iyi çekti. Verdi Çağatay'a. Utku. Çağatay. Utku'ya yeniden. Utku savunma girdi araya. Emirhan.
Avantajında.
Emirhan. Emirhan verdi içeri doğru. Semih ayağıyla. Gole izin vermiyor Semih orada taç. Sait kullandı tacı, uzun bir taç. Emirhan müthiş voley. Attı golü Emirhan. 8-3 oldu maç. Enes. Emirhan yine orada. Emirhan tek başına savaşıyor takımda. Süleyman. Utku alamadı topu orada. Out. Eren. Eren kaptırdı topu orada. Utku. Utku çok iyi döndü Utku. Utku bir daha aldı topu Utku. Baktı kaleye Utku. Utku kaleye vurdu Utku. Kaleci çeldi topu. Korner. Doğru Enes. Enes vuramadı topa. Topu ıskalıyor Enes. Eren Emirhan'a verdi taçta. Emirhan. Emirhan uzun gönderdi. Eren alamadı topu.
Eren kafayla indirdi orada arkadaşına. Tekrar aldı Sait. Sait verdi pasını. Tekrar Sait'te. Sait kaleye vurdu. Sait Semih.
Taş.
Dördüncü gole izin vermedi Semih. Emirhan. Baktı kaleye Emirhan. Emirhan kaleye vurdu Emirhan. Yine Semih. Korner. Ayaklarıyla çıkardı bu sefer Semih. Sait orada vuramadı topa. Mert. Mert iyi sıyrıldı. Mert. İbrahim'e verdi. İbrahim Süleyman düşündü. Yavaş bir top attı Süleyman için. Mert kullandı taçını. Eren. Eren. Eren verdi pasını Sait. Sait açtı ortasını. Emirhan Enes. Emirhan kullandı kornerini. Kafa vuruşu geldi orada. Savunma girdi araya. Çağatay. Çağatay kaptırdı topu. Verdi Emirhan'a. Emirhan vurdu. Emirhan attı golünü. 8-4 oldu maç. Enes. Emirhan maça orta olmak istiyor. Süleyman orada pas verdi ama kimse yok. Top savunmaya çarptı. Kaleci takım arkadaşı attı Süleyman. Süleyman verdi. İbrahim vuramadı topa. Sait. Savunma girdi araya. Taç.
Pozisyonu gördün mü? Ne gülesim geldi ya.
Çağatay. Çağatay kötü pas. Eren. Süleyman. Süleyman verdi Mert'e. Mert. Mert. Eren izin vermedi. Hatasını telafi etti Eren. Mert oynadı hemen Süleyman'a. Süleyman'dan yine Mert. Mert verdi Süleyman'a. Süleyman vurdu. 9-4 yaptı maçı Süleyman. Mert'in pasında Süleyman boş çevirmedi arkadaşını. Attı golünü. İkinci golü bugün Süleyman'ın. Emirhan. Emirhan şık hareketler orada Emirhan'dan. Emirhan bir kez daha döndü Emirhan. Müthiş geçti Emirhan.
Avantajında devam ediyorsun. Avantajında. Emirhan gördüm. Biraz daha sakin.
Orada şimdi Eren. Eren çekti topu. Eren vurdu kale Eren. Direkten döndü top. Emirhan yetişemedi. Taç. İbrahim uzun kullandı. Çağatay indirdi. Süleyman. Süleyman verdi şimdi Mert. Mert. Baktı kaleye Mert. Geçti arkadaşını Mert. Mert iyi sıyrıldı. Mert. Müthiş gol attı Mert. Harika sıyrıldı. Attı golünü. 10'a 4 oldu maç. Farkı 6'ya çıkarıyor yeniden. Gül City. Emirhan. Emirhan verdi pası. Geçmedi Eren'e. Utku'dan Süleyman'a. Süleyman. Süleyman verdi pasını. Savunma girdi araya. Çağatay. Taç. Gülcity'nin. Çağatay verdi Utku'ya. Utku'dan Süleyman. Süleyman'dan Çağatay. Çağatay'dan Utku'ya. Utku iyi pas yaptı Gül City. Utku. Emirhan girdi araya. Top Utku'ya çarptı. Taç. Emirhan Eren'le oynadı. Utku kaptı topu. Utku. Utku baktı kaleye, verdi pasını. Mert. Mert Çağatay'a, Çağatay vurdu. Savunmadan döndü top. Korner. Verdi pasını orada. Utku'nun vuruşu. Out'a gitti top.
Al al.
Eren. Semih. Eren aldı Eren. Eren kaptırdı topu. Mert. Mert karşı karşıya Mert. Çağatay'ı indirdi. Çağatay kafa vuruşu Çağatay. Kaleciden döndü. Bir kez daha elinden kaçırdı kaleci orada. Süleyman sol ayakla denedi. Mert'te kaldı. Mert bir rabona Mert'ten kaleci. Korner. Orada İbrahim'in ortayla karışık şutu. Direkten ön top. Utku. Utku verdi Çağatay. Çağatay'dan iyi pas. İbrahim dokunsa. Bir Mert'e verebilse Mert bomboş kaleye atacak topu. Emirhan. Verdi pasını, uzun bir pas şimdi kaleciden. Enes. Enes indirdi. Mert. Mert döndü. Mert kaleye vurdu Mert. Üstten dışarı.
Eren. O da hatalı bir pas. Çağatay. Süleyman. Mert Utku'ya verdi. Utku kaleye vurdu Utku. Müthiş bir gol attı. 11'e 4 oldu maç. Seyit. Emirhan hatalı pas. Utku. Utku. Mert. Mert çekti. Mert verdi Çağatay'a. Çağatay karşı karşıya. Çağatay vurdu kalecinin üstüne. Ahmet. Eren Emirhan'a doğru. Savunma girdi araya. Mert. Mert Çağatay'a doğru. Çağatay dokunamadı kaleci. Çağatay yeniden. Ve 12'ye 4 oldu maç. Çağatay da attı bugün. Hat-trick yapıyor Çağatay. Emirhan kaleye vurdu Emirhan. Semih.
Tamam bravo, oyna oyna Semih oyna. Olur oyna olur.
Emirhan kullandı. Hiç kimse yok orada Emirhan'ın. Bambaşka bir korner kullandı. Çağatay. Ahmet orada. Eren'le bıraktı ama anlaşamadılar orada. Mert. Mert baktı kaleye. Verdi İbrahim'e. İbrahim. İbrahim. İbrahim bugün atmaya devam ediyor. 13'e 4 oldu maç. Eren kaleye vurdu Eren. Semih. Utku. Çağatay. Çağatay çekemedi topu Seyit. Seyit pasını da veremedi. Utku izin vermedi orada Seyit'e. Utku, Seyit. Utku yeniden Seyit sıyrıldı ondan. Verdi Eren'e. Eren. Döndü Eren. Mert orada. Mert. Veremedi pasını Mert. Eren o da veremedi. Enes girdi araya. Çağatay. Verdi pasını. Seyit vurdu. Müthiş gol attı Seyit. 13'e 5.
Hayır hayır gelme. Gelme gelme.
Çağatay Santa'yla başladı. Seyit aldı topu Seyit. İyi sıyrıldı Seyit. Pas veremedi orada. Ahmet dokundu kafasıyla. Eren. Eren baktı kaleye. Eren kaleye vurdu Eren. Utku'dan döndü. <coughs> Ahmet. Ahmet vurdu bu sefer kaleye Ahmet. Yandan dışarı top. Enes out'la başladı. Uzun.
Bırak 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 bırak.
Oynadı Utku orada. Mert. Mert'ten İbrahim. İbrahim baktı kaleye. İbrahim. İbrahim vurdu. İbrahim. 14'e 5. Gül City 14. Boz FC 5. İbrahim bugün çok iyi oynuyor. Eren. Emirhan. Emirhan kaleye vurdu Emirhan Semih. Utku. Emirhan ayak koydu orada. Onun öncesinde hareket faul. Emirhan'a yapılan hareket faul. Ve orada sarı kart yiyor Utku. Tehlikeli noktadan serbest vuruş kullanacak Boz FC. Emirhan baktı. Emirhan verdi pasını. Bir vuruş geldi ve gol. Pasla kullandılar serbest vuruşu. 13'e 6 oldu maç. İbrahim. İbrahim bir de ayak koydu. İbrahim uzaklaştırdı.
En son bana kendime takım kurdurtturacaklar.
Eren.
Bunların futbolla alakası yok ya.
Abi.
Emirhan. Emirhan verdi pasını. Semih kapandı orada ve gol. 13'e 6 oldu maç.
7.
Pardon 7. 13'e 7.
Bir şut geldi Eren'den orada. Semih rahatlıkla kurtardı. Çağatay'a. Çağatay iyi kontrol etti. Çağatay verdi pasını. Enes. Enes verdi. Mert, Enes kafasıyla Enes direkten döndü. Ahmet uzaklaştırdı topu. İbrahim. Mert'e verdi. Mert İbrahim'e. İbrahim. İbrahim kaleye düşündü. Yandan dışarı gitti top.
Evet, korner.
Korner. Mert. Gelişine vuramadı topu, out. Kaleci hatayla başladı orada Çağatay. Faul bekliyor Çağatay. Hayır dedi hakem. Seyit verdi Eren'e. Eren Emirhan'a. Emirhan vuramadı topa Emirhan. Çağatay veremedi Çağatay. Seyit Ahmet'e kadar geldi top. Uzun bir top gönderdi. Taç. Süleyman kullanacak taçını. Çağatay da oynadı Süleyman. Çağatay. Mert. İbrahim. Çağatay. Çağatay. Onda kaldı. Çağatay'da kaldı top. Uzun bir top. Savunmaya çarptı top yine.
İleri şu.
Bu da ayağını burkuyor Mert. Umarım ciddi bir şey yoktur. Ahmet. Ahmet Eren'i düşündü. Utku'da kaldı top. Utku. Utku uzun oynadı. Süleyman iyi indirdi. Mert. Mert karşı karşıya Mert. Mert vurdu. Attı golünü Mert.
Hızlı hızlı hızlı.
15'e 7 oldu maç. Eren kaleye vurdu Eren. Semih. Utku'nun faulü var orada.
Senin üstüne düştü. Tamam kardeşim. Geç şöyle. Sahaya girme. Hamza! Gel lan buraya. Tamam. 25 mi? Adam kaçmıyor. Enes 25 son dakika değil mi? Son atak.
Eren müthiş attı golünü. Ve maçın da skorunu belirledi. Gül City farklı kazandı bugün.